Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda T D M haritası alacağız. Evet. Allah bilir kimle atıyoruz şimdi.
No, no, no.
Bekleyin arkadaşlar. Tümünü kapatıyorum. Adamın sesi geliyor şimdi. Bunda kayma var mı? Yokmuş. İlk sayımızı aldık arkadaşlar. Gereğimiz pis ya. Nereden gidiyor lan? Öldürdüm arkadaşlar. A V M'miz varmış bunlarda. X'imizi de verdi. Dedenin ikisini verdi. Neyse arkadaşlar, boş konuşmayayım da. Bekleyin, A V M vuruşu. Yat aşağı. Ona dört x atacağım. Bundan çok uzak oluyor. Ha, yelek vermiyormuş. Heh, vurulduk. Bir bomba atacağım. İnşallah tutar. Tutar inşallah ya. Arkadaşlar orada sandım ama o yüzden şey yaptım arkadaşlar, orada özür dilerim de unutmayayım. Geçmiş olsun yazarsınız inşallah. Böyle bot gibi şeyler yazacağınızı inşallah. Geçmiş olsun yazarsanız sevinirim. Bu adam nerede? Aa, üç iki ne? Ne? üç bir yeniliyor zaten bu. Aynen kardeşim, ben de o bombayı yedim bot gibi. İnşallah bomba da atarız. Dürbünü açtım. Arkadaşlar bana bu arada kaç parmak oynuyorsanız derseniz beş parmak oynayanlar bu ayarı yapsın. Ayak sesi vermeyeceğim. Lan bu bot nerede?
Nerede? Allah bunun belasını vermeyi. Buraya mı pusmuş lan bu? Nerede bu? Bir yerini öğrenebilsem var arkadaşlar. Hileymiş lan bu. Hileymiş. Ya bot evladı oraya nasıl girdin? Kafanı kopartmışım. Ha, ama arkadaşlar sinirlendim ya. Bota bak nereye girmiş. Arkadaşlar ben de dürbün dikisi hareket olduğu için pek bir şey yapamıyorum. Gerçekten bir şey yapamıyorum arkadaşlar ya. Ancak gidiyor şimdi. Ulan ben. Aa, mermim bitti. Allah kahretsin. Mermim bitti. Bekle. Ben deneyeceğim. Şöyle. Bekleyin hemen aynı yere. Aa, girdim. Öyle girdim. Yani arkadaşlar. Ha, enayi bombasını attım. Şey yapamayacak şimdi. <laughs> Pussam ne olur, pusmasam ne olur? Zaten geliyorum. Ne böyle gelsin. Bay bay bebeğim. Şimdi buraya bomba atmasın arkadaş. Hı, şey gazayı bağlayayım. Çıkamıyorum. Ananı avradım. Arkadaşlar hep takılı kalır. Enayi, enayi.
Ya en iyi sen ananı. Ah, çıkmış. Sağ ol ya, çıktım sonunda. Senin canından. Üst Kızlar çok şahin. Selamünaleyküm. Basıyor ya, o kadar garip onu tek. Yani çok az arkadaşlar şimdi kaç. Şileyi de at zaten. Ölsek ne olur ölmesek ne ananı. Öf. Öleceğim şimdi. Hah. Evet. Arkadaşlar özür dilerim. Gripim. Sen şeysin ya, benim neyle mi vuracaksın? Sen beni A V M ile mi vuracaksın o kadar? Ben botum. A V M'yi neden aldın lan? A V M ben alacaktım. Aldı A V M yani. Belası. Arkadaşlar var son on sayı kazandık mı? Kazanıyoruz. Chat. Oh, yeleğimiz de varmış. Bak bak. Ve sen benim şeyimi kazıyorsun ha? Tamam, ben tükürdüm. Bekle, sana tava da atacağım. Sıçayım. Sen yerinde sıçayım. Ne oldu lan, her canı az kişiye raşlanmaz böyle. Arkadaşlar bir hoparlörü alsam sıkıntı olmaz da. Bir şey alsın diye aşağı bakalım küfür mü ediyor ama. Hop, çok iyiyim ya. Neyim böyle? <clears throat> Evet.
iki x lanet X'i ama arkadaşlar iki x'i neden sevmiyorsunuz lan, lanet X'i ne diyorsunuz falan. iki x de güzel aslında da. Ama ne de siz sevmem. Ne de sizin kendi şeyiniz işte. Hiç kimse karışamaz ki size. on iki altı dedenin avradı yolunda kaldı. Of iki S. Keşke on beşte bitse. Bot da fazla kafaya vuruyordum en çok. Bunlardan çıkacağı belli olmuyor ya. Çok iyi ben böyle. on altıya altı. Aa bitti, kazandık. Videonun onuncu dakikasındayız. iki bin yüz altmış beş hasar atmışım. Ha, verilen hasar, alınan hasar ise bin yedi yüz yirmi yedi. Şimdi ona bakayım. O da aa bak o bana bin yedi yüz yirmi yedi şey vermiş. Ben de ona iki bin yüz altmış beş şey vermişim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik ve like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.